Hepinize selam bebolarım, canlarım, ciğerlerim. Videoma hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber çok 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 uzun zamandan sonra güzelce bir elmas harcama videosu yapıyoruz gençler. Şöylece A K gelmiş. Evet gençler, Draco Draco gelmiş. Draco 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 falan filan bir şey gelmişti. Ee, öncekinde alamamıştım. Şimdi alıyorum. Daha doğrusu öncekinde bu hesap benim değildi. Onun dolayı. Neyse. Başlarda çıkmayacağı için direkt bastım da. Heh, köpek. Evet, çok güzel. Aferin. Aferin. Aferin karına. Eyvallah. Teşekkürler. Evet, eyvallah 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 eyvallah. Evet, sonda verecek belli oldu. Evet. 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 Sonda veriyor. Verdi, evet. Aa, inanılmaz. A K Draco çıkardık. Yani ne olurdu ki sonda verseydin? Evet, yani çok şey olurdu, evet. Elmasımız gitmez diye doğru. Evet, evet. Çok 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 doğru. A K'miz şu an bir level gençler. Bir level böyle kuru sıkı gibi duruyor. Bize ha, yüz altmış tane varmış. Bundan üç level yapabiliyoruz bence. Evet, arttır bunu üçe çıkar. dört oluyor mu? Hah, dört olmuyor, tamam. dört, beş, altı, yedi, bu bir on bine yakın gider. Olmadı, elmas gelecek zaten. Şöyle. Buradaki şu ifadeyi çok istiyorum. Çok iyi o ifade, çok iyi. Çok çok manyak bir ifade. Bu arada gençler, ee, bir dakika, şu atölyede de turuncu istiyorum. Turuncu veya mor. Yani belki moru da alabiliriz. Aynen, olabilir. Bakalım. Oğlum. Tamam, ilk üçte vermeyeceksin. Belli oldu. Bunda da çıkmayacak. Bir sonrakinde çıkmayacak. Sonra evrim taşı çıkacak. Sonra ondan sonra şablon çıkmaya başlayacak. Evet evet. Çok iyi. Hadi lan. Allah'ım yarabbi. Bari sihirli küp ver lan, bu orada duruyor. <laughs> Vallahi bedava sihirli küp duruyor orada. Korkuyorum o sihirli küpten oraya şansımız düşer. Ondan korkuyorum bak. Evrim taşı ver. Versene oğlum. Allah Allah. Rozet verme lan. Evrim taşı istiyorum.
Evet şu an bak. Oğlum bu ne? Ne oluyor lan? Bir dakika ver. Verecek. Sonda ver. Lan şaka mı bu? Allah Allah. Oğlum kaç? Bin, bin dört yüz falan gibi bir şey gitti de. Oğlum ver lan. Hadi bakalım. Evrim evrim. Bu arada şey versin. Şablon şey versin lan. Hadi lan. Verme, çanta istemiyorum. Çanta istemiyorum. yüz tane var bende. Ya istemiyorum şu çantayı ya. Ver bana şablon ver. Hadi bakalım. Elmas fiş, silahlı fiş. Şaka mı bu? Ne oluyor oğlum? Ha, ya oğlum şaka mısınız ya? Lan? La. Ben böyle işin içine... Raduşu boşuna üç bin dört kaç bin elmas gitti? üç bin beş yüz falan. Ben çevirmiyorum. Resmen oyun tuzak kurmuş. Resmen hırsız gibi böyle tuzak kurmuş. Bildiğiniz hırsız, yani hırsızlık yani, dolandırıcılık yani bu. Bir şey demiyorum ya. Buradan da bize para fal verdi. Heh, çok. Neyse ya, bir şey demiyorum. Oha! Seri küp verdi lan. Atölyede vermedi, burada verdi. Heh, çok iyi. Çok mutlu oldum Karan, eyvallah. Allah razı olsun, senin sayende yaşıyoruz. Moralim bozuldu ya. Neyse A K fullleyek de. Şarjım altı kalmış gençler, bakın gecenin birinde video çekiyorum bak sizler için ha. Yani aşağıdan like atmadıysanız bir like tuşuna ee, dalın böyle ayağınızı, burnunuzu, kafanızı sokun o like tuşuna. <laughs> Neyse şunu biz A K'mizi fullleyeceğiz. Bir şey olmaz. Her şerde bir hayır vardır. Yani demek ki tavşan atölyesini almasak da olurmuş. Almayacağım gençler yani. yüz bin elmasım olsa da şu an almayacağım. Gıcık oldum. Vallahi. Bir dakika. Ee, ben M P kırk mı aldım? Böyle bir şey yapmadım değil mi ben? Bu ne? Bu Draco? Ya. Bir şey demiyorum ya. Ya oğlum böyle işin içine bak artık söylüyorum yani. İlk defa ağzımı bozdum yani. Ya şakam bu ya. Ya oğlum. Ya en üstte geri zekalı gibi niye bunu koyuyorsunuz ya? Ya aç aç aç. Aferin aferin. Ee, çok iyi çok iyi. Çık kapat kapat. Çok iyi aferin aferin Granny eyvallah. Çok çok büyük bir şey yaptın ya. Ya böyle işin. Ya. Ya oğlum. Ya böyle iş mi olur ya?
Ya şaka mısın sen ya? Al. Aferin. altı level oldu evet. Çok çok mutluyum. Evet arkadaşlar bugün çok mutluyuz. Çünkü altı level yaptık M P kırk. Ya tuzak gibi gidip en üstte niye hemen mesela en üstte koy kendikini. Salak gibi ben ezbere ezbere yapıyorum ya. Buna kaç istiyor? Bunun yedi level. Evet gençler, elmaslar geldi. Ee, bari oğlum. Belki bu beş bin elmas yedi olmaz da. Üf ya var ya, moralim çok bozuldu şu an ya. Nerede lan o? Oğlum bak en alta koymuşlar ya. Ne dolandırıcı bir oyunumuz var ya. En alta koymuş ki görmeyelim yani ha. Kontrol bir dakika. Ejder neredeyim? Bak üzerine ejderi var. Yemin ediyorum gidip yanlışlıkla sıkarı falan yaparsam kalp krizi geçirir. Bas bunları. Ya var ya bu oyun çok sıkıntılı ya. Vallahi bir şu an gerçek, gerçekten moralim bozuk yani. Siz de yani anlıyorsunuzdur. M P kırk zaten beş level miydi neydi? Yetiyordu bana. Özelliği açılmıştı, animasyonları açılmıştı. Fulllemek istemiyordum M P kırkı. Gitti altı level oldu ya. Şimdi ne güzel Draco oyun yedi level yapacaktım. Ama ben diğer videoda inşallah yedi level yaparım ya. Birkaç video sonra falan. Artık gençler fark ettiyseniz elmas videoları çok atmıyorum. Yani sizi de ee, bozuyorum bu şekilde. Yani durmadan elmas harcama videosu yapınca siz artık beni elmas için izlemeye başlayacaksınız. Öyle hissediyorum. Ben de istemiyorum böyle bir şey olsun. Beni sevdiğiniz için beni izlemenizi istiyorum. Ben onun için istiyorum. Elmas yine hani çekilişlerimiz biliyorsunuz beş bin abonede elli kişiye alok falan, onlar hala var. Ama işte elmas harcamayacağım artık. Hani harcıyorum ama videosu, videoda çok çıkarmayacağım. Hani elmas, ee, o elmas olmayanlar üzülmesin, ne bileyim. Ona benzer şeyler için. Bir de artık yani siz de elmas için bir zamanlar yüz otuz altı tane kutu lan. Ya iki yüz kutu olacaktı ne güzel ya. Açıl açıl açıl. Direkt basacağım, hiç bakmayacağım kaç tane geldi. Açıl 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 açıl. Üf, ya şu tipe bak, kombini değiş ya. Fulle bunu. Yok bunu fulle. Kafaya da bunu koy, tamam. A K'yi kaç level yapabiliyoruz merak ettim. yedi yüz tane gelmişse iyi lan. iki yüz kırk mıydı diğeri? iki yüz elli miydi? iki yüz kırk. Oha bir dakika. Diğeri kaç? dört yüz on tam ucunda lan.
Yani yüz tane falan daha olsaydı bunu belki yapardık da. Ya üf, bakamıyorum o ifadeye. Yani gençler gördüğünüz gibi moralim bozuldu. Artık yani moralimi yükseltmek sizin ellerinizde. Bir like atıp abone olursanız mutlu olurum. Evet. Yani gençler bu böyle yani. Üf, ya tavşan. Tavşan. Ya çok kötü bir oyunsun ya. Ben bunu niye, bak bu kostümü senin yüzünden alamayacağım. Lan oğlum ya dört, kaç bin elmas bastık. Gelmedi lan hiçbir şey. Böyle bir şey olamaz yani ha. Cidden olamaz. Burada bir şey yok. Buradan biz ne aldık? Bunu aldık. Sihirli küp aldık. Şimdi bugünün bilançosunu yani bu videoda neler çıkardık ona bakak. Bir adet sihirli küpümüz güzeldir. Ee, çanta olarak ne çıkarmıştık bakayım. Heh, şu geri zekalı aptal beyinsiz hiçbir güzelliği olmayan aptalca çantayı çıkardık. Bir de şu salak bir loot kutusu. Evet çok önemliymiş gibi. Hiç yok ya bizde. Bir de ifade. Yanlışlıkla tam sonu kuşandım. Neyse M P, bir de e, ifade. Den tam son şey geldi de tam son boş. Başlarım sört hatasına. İfade nerede? İfadeye bakalım. İfade bence güzel bir şeye benziyor da. Bir hafta sonra falan çıkarırım ben. Nerede bu? Bir amacı yok. Bunu niye kullanasın ki? Mesela gül falan verirsin de mesela millete. Bunu ne yapabilirsin ki? Boş bir ifade. Şimdi bugün A K'den çıkardık. Yok bu çıkmamış. Çıkmamış bu. M on dörtte çıkmamış. Ya da bu çöp bir M on dört. Geri zekalıca, aptalca, salakça bir M on dört. Yani bakın şu an sinirliyim diye bak çok hakaret ediyorum bu şeylere. Bak bu güzel. Hasar isabet. Ateş oranı. Hasar isabet iyi. Üf, bakamıyorum şu aptalca M P kırka ya. Burada bir şey yok. Heh, biz buna bak geri zekalıca renkli şeye gerek yok. Özellikle var bizde. Yani gençler bunları sizler için bir test edeyim.
Time to slice and dice.
Bir bakalım nasıl, güzel mi falan filan. Bunları test edeceğim. Ben P kırkta altı level yapmıştık ya gençler. Onu da test ederiz. Ee, önce bir on binimizi çekelim. Şöyle bir terlik. Nerede lan terlik? Yok bu ayakkabı çöp de. Bu kombine. Terlik. Bizim sarı terliğimiz var. Şu uf. Hoş oldu. Güzel oldu. Ganimet bir tane M P kırk. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah oyun. Bizi çok büyük bir şeyden kurtardın.
Oy. Gençler kafa gitmiyor gibi de. Hayatım boyunca ilk defa kullanıyorum bu A K'yi. Şöyle oy. Oy oğlum avuk gibi bir şey lan bu. Avuğa benzer bir şey. Çok daha farklı. Bir dakika. Oy. Oğlum bu çok çok iyi. Çok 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 iyi. As. Oha. Oto kafa lan. Hiçbir şeye dokunma. Ateş tuşuna bas, kendi kendine kafa gidiyor. Şuna bak. Oğlum. Gördünüz mü animasyonu? Şaka gibi lan. Vallahi şaka gibi. Çok iyi. Bunun ama çok güzel taranıyor. Bakın çok güzel taranıyor. Kafa, hani kafa atam, atamayanlar için de iyi bir silah. Ne lan bu? Bak şuna mesela taradım bakın. Gel buraya. Gel buraya. Oy oğlum çok güzel lan. Ben artık favori silahım olur. Bir dakika. Taramaya çalıştım da olmadı. Çık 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 çık. Gençler yanlışlıkla çık, şey yaptım lan, M P kırkı denemeyi unuttum. M P kırkı da şöyle. Güzel yani de ama olmasa da olurdu ya. Yılandır yani, bu ne tipe bak. Vallahi böyle iş yok ya. Hadi. Bakın gençler mesela yirmi beş vuruyor önden. Özelliği arkadan daha çok hasar. Bak yirmi altı vuruyor. Anladınız mı? Bir de Kobralı'nın kafası çıkıyor. Sayının yanında bakın. Kafa yüz kırk üç vuruyor mesela. yirmi altı. on dokuz mu? Aynen bak on dokuz vurdu. Mega kız da böyle vuruyor çünkü. Bakın yirmi beş, on yedi, on yedi, on sekiz tane pardon on yedi zannetmiştim. yirmi beş, on sekiz, yüz otuz yedi. Böyle. Yani. yüz kırk üç, yirmi altı, on dokuz. Tara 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 yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı. Önden tarayınca da yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yüz otuz yedi. Ama işte kafada bakın genç arkadan kafa da atılmıyor. Bakın kırmızı yanmıyor. Hani sarı yazıyor yine. Çöp. Çöp yani, büyük bir hata bu. Bence kötü bir M P kırk. Evet gencolar, moralimiz bozgun. Çok kötü. İlk defa bir elmas harcama videosundan üzülerek, ağlayarak, üzgün bir şekilde çıkıyoruz yani. Siz de inşallah görmüşsünüzdür halimi. Yani bakın altı bin ya bakamıyorum ben bunu fullerim de işte. Gençler e, çok çok sağlam Türkiye'deki e, çoğu Free Fire oyuncusundan daha iyi bir bilgisayar dizeceğim. Bir, e, bir buçuk iki ay içerisinde bu olacak. E, bilgisayar dizdikten sonra gençler çok çok güzel yayınlarımız, içeriklerimiz, yani kalitemiz artacak. Her şeyimiz çok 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 daha iyi olacak gençler. E, Bundan dolayı şu an çok yoğunum. Yani malum bilgisayar parayla alınan bir şey. Ya çalışıyoruz, ediyoruz, yoğunuz biraz. Paramızı iyice toplayalım, bilgisayarımızı alalım, dizelim. Güzel yerlere beraberliğe gelelim yani. Beraberce gelelim. Ekip kuralım. Ekip kur, kurdum daha doğrusu. YouTuber'lar var. Hatta tanıyorsunuz. Ee, zaten bir iki video içerisinde videoma konuk edeceğim kendisini. Öyle yani gençler. E, Instagram'da gençler bu arada bak video falan atmaya başlıyorum. Öyle kill montaj falan gelin oraya da bir takip edin yani. Neyse gençler, bugünkü videomuzda bu kadar. Bu ve buna benzer videonun devamı için aşağıdan kanala abone olup like yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay. Sizleri seviyorum. Canımsınız, cansınız. Görüşmek üzere. Hadi güle güle. O nasıl bir öpücük lan? Neyse.